Bismillah, selam. Fizik 10. sınıf eski müfredat 16. video konu anlatımı 3. ünite 3. bölüm su dalgası. 3. ünitemiz dalgalar, 3. bölüm su dalgası, 1. kısım su dalgası kavramları, kazanım, dalgaların ilerleme yönü, dalga tepesi ve dalga çukuru kavramlarını açıklar. Su dalgası, su ortamda yayılan bir dalga hareketidir. Hem enine hem boyuna dalgadır, mekanik dalgadır. Dalganın temel kavramları su dalgası için de aynen geçerlidir. Yayılma doğrultusu dalga tepesine daima diktir. Dalga leğeni nedir? Laboratuvarda su dalgalarını incelemek için kullanılan bir düzenektir. Işıklı ve saydam bir yapısı vardır. Sorularda karşımıza çıkıyor. Dalga tepesi ve dalga çukuru nedir? Dalganın denge noktasına göre en yüksek noktasına dalga tepesi, en alçak noktasına ise dalga çukuru denir. Dalga tepesi, dalga çukuru, genlik ve dalga boyu kavramlarının su dalgası üzerinde gösterimi. Bakın dikkat etseniz şurası tepe, şuralar çukur. İşte denge noktasıyla tepe ve çukur arasındaki yüksekliğe işte genlik diyoruz. Tepe ile tepe arasında ya da çukurla çukur arasındaki mesafe ise dalga boyu diyoruz. Su dalgasının çeşitleri kaynağına göre iki çeşittir. Doğrusal su dalgası. Doğrusal şekilli cismin, örneğin cetvelin suya batıp çıkmasıyla oluşur. Bakın burada cetveli suya batırdıkça böyle şunlar oluşur. Tabi tepeleri böyle düz çizgili, çukurları da böyle kesikli çizgilerle gösteriyoruz. Ve böylelikle iki tepe ya da iki çukur arasındaki mesafeye de dalga boyu diyoruz. Yayılma doğrultusunda bu şekilde gösteriyoruz. Şöyle dikkat etseniz. Bu dalgamıza dik bir ok çizerek yayılma doğrultusunu gösteriyoruz. Dairesel su dalgası noktasal cismin, örneğin kalem ucunun suya batıp çıkmasıyla oluşur. Dikkat ederseniz yine dalga tepesini düz çizgilerle, işte dalga çukurunda kesikli çizgilerle gösterdik. Ondan sonra merkezden dışarıya doğru, bir çemberin merkezden dışarıya doğru <clears throat> pardon, yayılma doğrultusunda gösteriyoruz. Ayrıca işte iki dalga tepesi ya da iki dalga çukuru arasındaki uzunluğa da ne diyoruz? Dalga boyu diyoruz ve lambda ile gösteriyoruz. İkinci kısım su dalgalarında yansıma. Hatırlayalım ortaokul bilgini. Yansıma nedir? Yani daha doğrusu burada ışığın yansıması nedir diyelim. Daha mantıklı olur. Evet. Işığın yansıması nedir? Işığın bir maddeye çarpıp geldiği ortama geri dönmesidir. Yansımanın özellikleri: gelen ışın yansıtıcı yüzeye çarpan ışındır. Yansıyan ışın yansıtıcı yüzeye çarparak geri dönen ışındır. Yüzeyin normali yüzey ile 90 derece açı yaparak çizilen hayali doğrudur. Gelme açısı gelen ışın ile yüzeyin normali arasındaki kalan açıdır. Yansıma açısı yansıyan ışın ile yüzeyin normali arasında kalan açıdır. Yansıma ve gelme açıları yüzeyin normaline göre belirlenir. Bir de gelme açısı yansıma açısına her zaman eşittir. Evet, burada da şekil üzerinde de bu söylediklerimizi ifade ettik.
Yansıma kuralları ya da yansıma kanunu ya da yansıma şartları. 3 kanun yani 3 şart var, 3 kural var. Ve şimdi bu kanunları açıklayalım. 1. Gelen ışın normal ve yansıyan ışın aynı düzlemdedir. Burada şekilde ifade ettik. 2. Gelme açısı yansıma açısına eşittir. Bakın bu 50 ise bu da 50, bu 45 ise bu da 45. 3. Normal üzerinde gelen ışın kendi üzerinden yansır. Çünkü gelme açısı 0 olduğu için yansıma açısı da 0'dır. Dikkat etseniz gelen ışınla normal arasında bir açı yok. O yüzden 0'dır. O yüzden yansıma açısı da 0 olması için ne oluyor? Normal üzerinden gelen normal üzerinden geri döner. Aynalar çukur ayna, iç bükey ayna da diyoruz. Yansıtıcı yüzeyi kürenin iç yüzeyi olan aynadır. Asal eksene paralel gönderilen ışık ışınları yansıttıktan sonra odak noktasında toplanır. Odak noktasına F diyoruz. Çünkü İngilizcesi fokusun F'si. Asal eksen ne diyoruz asal eksen? Ne demek yani? Eğrisel olan yansıtıcı yüzeyin normali demek yani. Aynanın tam ortasından geçer. Üzerinde odak noktası ve çemberin merkezi bulunur. Aynayı oluşturan çemberin çap doğrusu olduğu için yansıtıcı yüzeyin de normaldir. Yani asal eksen derken kastettiğimiz aslında yansıtıcı yüzeyin normali. Odak noktası nedir? Çemberin merkeziyle aynanın ortasına bulunur. Çemberin yarıçapının tam ortasıdır. Aynanın yansıtıcı yüzeyinin önündedir. F harfiyle gösterir çünkü İngilizcesi, odak kelimesi İngilizcesi fokustur. Fokusun F'sini kullanıyoruz. Tümsek ayna, dış bükey ayna. Yansıtıcı yüzeyi kürenin dış yüzeyi olan aynadır. Asal eksene paralel gönderilen ışık ışınları odak noktasından çıkıyormuş gibi dağılarak yansır. Odak noktası çukur aynadan farklı olarak aynanın yansıtıcı yüzeyinin arkasındadır. Evet, burada şekilde de bunu ifade ettik. Kazanım. Doğrusal ve dairesel su dalgalarının yansıma hareketlerini analiz eder. Su dalgalarının yansıması ışığın yansımasına benzediği için ışığa ait yansıma kuralları burada da geçerlidir. Gelme açısı gelen dalganın yayılma doğrultusu ile engelin yani yansıtıcı yüzeyin yüzey normali arasındaki açıdır. Yansıma açısı, bunu da R harfiyle gösteriyoruz kısaca. Yansıyan dalganın yayılma doğrultusu ile engelin yani yansıtıcı yüzeyin normali arasındaki açıdır. Yansıma olayında hız, dalga boyu, periyot ve frekans değişmez. Çünkü gelen ve yansıyan dalga aynı ortamdadır yansıma olayında. Bakın hız değişmiyor, dalga boyu değişmiyor, periyot değişmiyor, frekans değişmiyor. Su dalgasına yansıma çeşitleri doğrusal su dalgasında düzlemde ve çukurda tümsekte diye ayrı inceleyeceğiz. Dairesel su dalgasında ise yine düzlemde, çukurda ve tümsekte olmak üzere 3 değişik şekilde inceleyeceğiz. Bakalım şimdi. Doğrusal su dalgasının yansıması, düzlem engelde yansıma, gelme açısı yani I yansıma açısı yani R'ye eşittir. Bakın burada şekilsel olarak da bunu ifade ettik.
Bu gelme açısını ya şu doğrultunun normal yaptığı açıya göre açıya bakarak tespit ediyoruz veya dalganın uzantısının düzlemin engel uzantısıyla çarptığı noktadaki açıya bakıyoruz. Yani ikisi de iyidir. Dikkat ederseniz bakın şurası 90 derecedir. Burası 90 derecedir. Burası i ise zaten burası 90 eksi i'dir. Buranın da toplam normalin de 90 derece olması için buranın i olması lazım. 90 eksi ile i'yi toplarsanız çünkü 90 olur. Yani geometri bilginizi kullanırsanız neden buranın i iken buranın da i olduğu ya da buranın i iken buranın i olduğunu rahatlıkla tespit edebilirsiniz. Geometri bilginiz ne kadar iyi olursa bu görselleri de daha rahat anlarsınız. Düzlemsel engele paralel gelen yine paralele yansır. Aynen ışıktaki gibi. KLM atmasının önce K noktası yansır. Tabi önce çünkü K noktası çarpıyor. L noktası engele vardığında ise LM kısmı henüz yansımamıştır. O yüzden yansımadığı için gelen şekli nasılsa şu an buradaki şekli de olur. Dikkat ederseniz K solda M sağdayken yine K solda M sağdadır. Bu şekilde yansıyor. Çukur engelde yansıma. Gelen dalga dairesel olarak yansır. Odakta toplanır. Odaktan yayılıyormuş gibi yoluna devam eder. Bakın gelen dalgamız doğrusal dalgamız geliyor geliyor. Çukur engele çarpıyor. Ondan sonra odakta toplanır. Sonra odaktan tekrar böyle yoluna devam ediyor. Sanki odaktan yayılıyormuş gibi. Tümsek engelde yansıma. Gelen dalga tümsek engelin odak noktasından yayılıyormuş gibi yansır. Burada şekilsel olarak da bunu gösterdik. Şimdi gelelim dairesel su dalgasının yansıması. Düzlem engelde yansıması daireselin. A merkezden gelen dalga engelin arkasındaki bir B merkezden yayılıyormuş gibi yansır. A ve B merkezinin engele uzaklığı ise eşittir. Çukur engelde yansıma. Çukur engelde yansımada merkezden geliyorsa dalga dairesel olarak yansır, merkezde toplanır ve merkezden yayılıyormuş gibi yoluna devam eder. Bakın burada merkezden çıktı, geldi yayılan çukur engele çarptı. Tekrar merkeze geldi. Sonra tekrar merkezden böyle yoluna yayılarak yoluna devam etti. Odaktan gelen dalga engelden doğrusal şekilde yansır. Evet, odaktan çıkmışsa buraya çarpıp her taraf aynı anda çarptı. Şimdi daha doğrusu ne oluyor? Önce burası çarpıyor, sonra buralar buralar çarpıyor. Fakat ne oluyor? Dümdüz bir çizgi şeklinde oluyor. Çünkü bunun yolu daha uzun olduğu için bu erken çarpıyor. Ve böylelikle düzleşiyor. Tümsek engelde yansıma. Engel önündeki noktasal A kaynağı dairesel dalgalar ürettiğinde dalgalar engelin şeklini alıp A üssü noktasından yayılıyormuş gibi yansır.
Üçüncü kısım derinlik ve hız ilişkisi kazanım. Ortam derinliği ile su dalgalarının yayılma hızını ilişkilendirir. Su dalgasının hızı ile derinliğin ilişkisi, su derinliği ile hız arasında doğru orantı ilişkisi var. Ortamın değişmesi derinliğin değişmesidir. Ortamın değişmesinden kastettiğimiz derinliktir. Yani frekansı ve periyodu derinlikle ortamda değişmez. Çünkü bu ikisi de sadece kaynağa bağlıdır. Yani derindeki dalganın frekansı ile sığ ortamdaki dalganın frekansı birbirine eşittir. Derin ortamdaki dalganın periyodu ile sığ ortamdaki dalganın periyodu birbirine eşittir. Dalga boyu ile hızı arasında ise doğru orantı var. Yani derin ortamdaki dalga boyu sığ ortamdaki dalga boyundan büyük olduğu gibi derin ortamdaki hızın büyüklüğü de sığ ortamdaki hızın büyüklüğüne eşittir. Çünkü zaten dalga boyu ile hız arasında bir doğru orantı olduğu için biri diğerinden büyükse yani dalga boyu bir dalga boyu diğer dalga boyundan büyükse hız da diğerinden büyüktür. Veya hız büyükse dalga boyu da büyüktür. Çizimle gösterelim. Bakın burada dikkat ederseniz derin ortamda dalga boyları daha böyle büyükken sığ ortama gittiği zaman küçülüyor. Bakın iki tepe arasındaki dalga boyları nasıl küçülmüş. Bunu böyle üstten bakarsak şurada üstten bakıştır. Üstten baktığımız zaman da bakın dikkat ederseniz hızları da küçülüyor. Daha önce daha büyükken hızlar da küçüldü. Dalga boyu küçülürse hız da küçülür. Hız küçülürse dalga boyu da küçülür. Derin ortamdan sığ ortama doğru bakın gidince ne oldu? Dalga boyları gitgide kısaldı. Burada da üstten bakışta da gösterdik. Dalga boyları kısalıyor ve hızlar da dikkat ederseniz gitgide hızlar da küçülüyor. Evet, derinden sığ'a sonra sığdan derine doğru gidince bakın önce dalga boyları küçülüyor, sonra dalga boyları artıyor. Üstten görünümü de çizdik. Dalga boyuyla hız doğru orantı olduğu için hız da önce küçülüyor, sonra büyüyor. Stroboskop nedir? Hareket halinde olan su dalgalarının frekansını ölçmeye yarayan alettir. Formülümüz de Fd eşittir N çarpı Fs. Fd'den de dalganın frekansı, N yarık sayısı, Fs stroboskopun frekansı. Bu formülü nereden bulmuşuz? İşte stroboskopun periyodunun yarık sayısına bölümü dalganın periyoduna eşittir diye bir formülümüz var. Bu formülden yola çıkarak bulduk. Eşit aralıklı yarıklardan oluşan dairesel bir levhadır stroboskop. Stroboskopta ölçüm ve hesaplama şu şekilde yapılır. Şekildeki birinci yarının yerine ikinci yarık gelinceye kadar A dalga tepesinin yerini B dalga tepesinin geldiği andaki stroboskop frekansını belirliyoruz. Ve o andaki stroboskop frekansı ile yarık sayısını çarptığımız zaman dalganın frekansını elde ediyoruz. Dördüncü kısım su dalgalarında kırılma. Ortaokul bilgilerinde ışığın kırılmasını hatırlayalım. Çünkü benzerdir bu su dalgasının kırılması da. Işığın iki farklı ortam arasındaki geçişinde doğrultu değiştirmesidir. Işığın farklı olan ortama eğik açıyla geçişinde değişenler nedir? Doğrultusu ve hızı değişiyor. Işığın doğrultu değiştirmesinin sebebi ortam yoğunluğunun değişmesidir. Eğik açıyla gönderilen ışığın az yoğundan çok yoğuna geçişinde şu üç durum oluşur. Tabi hava az yoğundur cama göre.
Kırılan ışık normale yaklaşır. Yani hava ortamındaki gelme açısı işte cam ortamındaki kırılma açısından nedir? Daha büyüktür. Işık hızı azalır ve kesinlikle diğer ortama geçer. Eğik açıyla gönderilen ışığın çok yoğundan az yoğuna geçtiğinde şu üç durum oluşur. Işık normalden uzaklaşır, ışık hızı artar, diğer ortama geçmeyebilir. Işığın normal üzerinden geçişinde şu iki durum oluşur. Kırılmaya uğramaz, sadece hızı değişir. Evet. Farklı ortamlarda ışığın hızlarının karşılaştırması çok yoğun ortamdaki hız az yoğun ortamdaki hızdan küçüktür. Kazanım. Doğrusal su dalgalarının kırılma hareketlerini analiz eder. Doğrusal su dalgalarında kırılma, su dalgasının ortam değiştirirken doğrultusunun değişmesine su dalgasının kırılması denir. Ortam değişince frekans ve periyot değişmez. Çünkü bunlar nedir? Kaynağa bağlıdır değil mi? Evet. Ortam değişince genlik değişir. Su ortamının genliği derin ortamın genliğinden büyüktür. O yüzden mesela dalgalar sahile geldiği zaman daha büyük oluyor ve tsunamilere neden oluyor. Unutma, ortam değişince yani hız ve dalga boyu değişir. Derindeki hız sığdaki hızdan büyükse derindeki dalga boyu da sığ ortamdaki dalga boyundan daha büyüktür. Derin ortamdan sığ ortama geçen dalga. Çizimde gösterim için yandaki şekle bakalım. Bakın burada çizimde gösterdik. Kırılan dalganın hızı ve dalga boyu azalır. Frekans ve periyot değişmez çünkü kaynağa bağlıdır. Ayrıcı yüzeyin normaline yaklaşarak kırılır. Gelme açısı yansıma açısından büyüktür. Sığ ortamdan derin ortama geçen dalga çizimde göstermenin yanındaki şekildeki gibidir. Evet. Kırılan dalganın hızı ve dalga boyu artar. Frekans ve periyot değişmez çünkü kaynağa bağlıdır. Ayrıcı yüzeyin normalinden uzaklaşarak kırılır. Buraya bir iğne harfi ekleyelim. İğne. Normalinden uzaklaşarak kırılır. Gelme açısı yansıma açısından küçüktür. Not: iki kırılma birbirinin tersidir. Yani derin ortamdan sığ ortama ya da sığ ortamdan derin ortama geçiş birbirinin tersidir. Ayrıcı yüzey dik doğrultuda gelen dalganın kırılma durumu. Çizimde göstermek için yandaki şekle bakalım. Yayma doğrultusu ayrıcı yüzey dik olarak gelen dalga ortam değiştirirken diğer ortama kırılmadan geçer. Derin ortamdan sığ ortama geçen dalganın hızı ve dalga boyu azalır. Tersi durumda ise tabii ki artar. Dikkat etseniz dalga boyları sığ ortama geçince küçüldü. Hızlar da dikkat etseniz sığ ortama geçince küçüldü. Dersim bitti. Başarılar dilerim. Kolay gelsin.